Bence dünyanın en büyük sorunu su kirliliği. Bu suyu kirlettikçe hem insan sağlığına hem de hayvanların ölümüne neden oluyor.
İklim krizi, havanın sıcak olduğu ama sonra soğuduğu.
Bence dünyanın en büyük sorunu çevre sorunları.
Küresel ısınmayla suyun tükenmesi. İklim krizi ve hastalıklar.
Bence en önemli sorunu küresel ısınma.
Mevsimleri tam olarak yaşayamıyor olmamız.
Gelir eşitsizliği, aç çocuklar ve küresel ısınma.
İklim krizi, savaşlar ve göçler.
Fabrika gazlarının ve araba egzozunun havayı kirletmesi.
Nükleerle çevre kirliliği bence bana göre.
Bence en büyük sorunluk kuraklık.
Yani hava, oksijen tükenmesi, böyle deprem gibi sorunların açılmasına yol açan evler, bir fabrikalar gibi şeyler çok sorun oluyor.
Kötü hissediyorum çünkü bütün canlıların uygun iklim olmadıkça mesela kutuplardaki ölümüne sebep oluyor.
Doğada suyun bitmesini istemiyorum.
Beni kötü hissettiriyor çünkü geleceğimizde iklim krizi çok büyük sorunlar yol açabilir.
Geri dönüştürülemeyen eşyaları kullanmayıp geri dönüştürülebilen eşyaları koruyorum. Böyle de doğamı korumuş oluyorum.
Sınıf arkadaşlarım veya okulumla anlaşabilip bazı kampanyalar, etkinlikler düzenleyebiliyoruz.
Elektrikleri boşa harcamam, elektrik israfı yapmam, suları boşa akıtmam.
Hayvanlara zarar vermeyen markalardan alışveriş yapmayı tercih ediyorum.
Doğaya iyi bak, geleceğe gülümse. Çöpleri yere atma, dünyayı koru. Doğaya iyi bak, geleceğe gülümse. Dünya yok olacak. Doğayı koruyalım. Bay bay.